Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Sure Yunus ayet 62. Müjde, müjde veriyor Rabbim kendi dostlarına. Dikkat edin, ela, dikkat edin. Müjdeyi iyi alın, kulak verin. İnne evliya Allah, muhakkak ki Allah'ın dostlarına, Allah'ın veli kullarına la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. Onlara korku da yok, onlar hüzün, keder de yaşamayacaklar. Onlara kederlenme de yok, üzülme de yok, korku da yok. Sure Yunus ayet 63. Kim Allah'ın dostları, Allah'ın velileri, Allah'ın dostları kim? Ellezine amenu ve kânu yettekûn. İşte onlar iman edenler ve imanlarını pratik hayatta yaşayanlardır. Elhamdülillah, elhamdülillah. Rabbim dostlarını, velayetine hak kazanan kimseleri açıklıyor. Artık yol belli. Kim iman eder Allah ve Resulünün istediği şekilde, kim yaşar Allah ve Resulünün istediği şekilde, kim Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu takip eder, kim Allah'ın sınırlarına uygun hayat yaşarsa, işte onlar, yani iman edenler, yani müttakiler Allah'ın dostlarıdırlar, Allah'ın velileridirler. Onlara ne korku var, ne hüzün. Dünyaları da güzel, ahiretleri de. Bu Rabbimizin öyle bir lütfu ki Allah Müslümanları kendisinin dostları olarak yazmış olurken kendisini de Müslümanların dostu olarak ifade etti. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir ve yine Müslümanları da birbirlerinin velisi yazdı. Tekrar edecek olursak, Müslümanlar Müslümanların velisi, dostu. Allah Müslümanların velisi, dostu. Müslümanlar Allah'ın velisi, Allah'ın dostu. Elhamdülillah. Öyle bir dostluk ki bu dünyadaki gerçekleştirilen bu dostluk kıyamete kadar devam edecek. Asla bu dostluk boşa gitmeyecek. Cennette de bu dostluk devam edecek. Ve Sure Yunus ayet 64.
Lehumul büşra fil hayati dünya ve fil ahire. Dünya hayatında da Allah dostlarına, müminlere, müttakilere müjde. Ahirette de Müslümanlara, müminlere, müttakilere müjde. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın yasalarında, Allah'ın kelimesinde değişiklik yok. Adem ve Havva anamız ve atamız ne kadar Allah'ın dostuysa, ne kadar onlar için müjde varsa, Nuh Aleyhisselam ve o günkü Müslümanlara da, İbrahim Aleyhisselam ve oğullarına Müslümanlara da, Musa ve Harun Aleyhisselamlara da ve Müslümanlara da, İsa Aleyhisselam ve Müslümanlara da ve Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlara da, kıyamete kadar Müslüman olan herkese Allah'ın yasasında değişiklik yok, değişiklik yok. Lehumul büşra fil hayati dünya ve fil ahire la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. Zalike huvel fevzul azim. İşte bu dünyada en büyük başarı bu. Allah dostu olmak, yani Müslüman olmak, yani müttaki olmak, yani mümin olmak. Kim müminse, kim müttaki ise, kim Müslümansa Allah dostudur ve dünyada da ahirette de ona müjde, ona müjde. Sure Yunus ayet 65. Ve la yahsunke kavluhum. Bu müjdelerden sonra ey Resulüm, bu müjdelerden sonra ey Müslüman, bu kafirlerin, bu Mekkelilerin, bu müşriklerin, bu dünyaların sözleri seni üzmesin. İnnel izzete lillahi cemia. İzzet, şeref, üstünlük bütünüyle Allah'ındır. Ve huve semiul alim. O Allah işitendir, o Allah bilendir. Evet, müjdenin devamı geldi. İzzet, onur, şeref, üstünlük, yücelik bir Müslümanda ancak Allah'a imanla kazanılır. Çünkü bütünüyle izzet ve şeref, aziz olmak Allah'a aittir. Ancak insanlar o aziz olan, izzet ve şeref sahibi olan Allah'ın yolundan giderse aziz ve şerefli olur. Sure Yunus ayet 66. Ela, dikkat edin, dikkat edin. Müslümanların Rabbinin kim olduğunun müjdesi geliyor bir daha. Yani Müslümanlara korku yok, hüzün yok diyen Allah'ın kim olduğu, Müslümanlara müjde diyen Allah kimdir? Ve en büyük başarılı Müslümanları anlatan ve Müslümanlara dostum diyen Allah kimdir? Yani Allah dostumuz olduğu zaman kimi kazanmış olacağız? Nasıl bir dost kazanmış olacağız? Ela inne lillahi men fis semavati ve men fil ard. Dikkat edin. Göklerde ve yerde bütün canlı varlıklar, akıl sahibi varlıklar da Allah'ındır. Meleklerin, cinlerin, insanların sahibi de maliki de Allah'tır. Ve bu surenin 55. ayette de İnne lillahi ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde akıl sahibi olmayan varlıkların hepsinin sahibi Allah'tır. Onu öğrenmiştik. Ve ma yettebi'ullezine yed'une min dunillahi şuraka. Allah'tan başkalarına dua eden kimseler kendileri için Tanrı kabul ettiği varlıklara uyuyorlar. Onlar gibi yaşıyorlar. Yani Allah'ı bırakmışlar da insanları Rableştirmişler. İnsanları Allah'ın ortakları kabul etmişler. Onların yolundan gidiyorlar. Böylece in yettebi'une illa zan. Ancak zanna tabi oluyorlar. Ancak bilginin, hidayetin dışında bir hayat yaşıyorlar bunlar. Ve inhum illa yahrusun. Ancak yalan söylüyorlar ve yanlış yolda gidiyorlar. Sure Yunus ayet 67. Hüvellezî ceale lekümül leyle. O Müslümanların velisi, dostu olan Rabbimiz, o Allah ki sizin için geceyi liteskünû fî, o gecede sükunete eresiniz diye var etti. Geceyi var etmeseydi, uykuyu var etmeseydi nasıl sükunete erecek, nasıl rahatlayacaktık? Ve nehara mübsira, ve gündüzü de aydınlık kıldı. Ve gündüzü var etmeseydi ve gündüz Rabbimizin lütfuyla aydınlığa kavuşmasaydık nasıl yaşayacaktık? İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yesmeun. Muhakkak ki bunlarda da gecede de gündüzde de ayetler var. Yalnız kim bu ayetleri bilir? Allah'a ve peygambere kulak açanlar, Allah'ın ayetlerini ve peygamberin sözlerini dinleyenler. Sure Yunus ayet 68. Galu, dediler ki Mekkeliler, dediler ki dünyalılar, dediler ki Hristiyanlar, dediler ki Yahudiler, dediler ki ondan öncekiler, İttehadallahu veleden, Allah oğul edindi. Subhanallah, Sübhane. Allah'ı tenzih ederiz biz. Onlar yanlış söylediler. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğlu derken yanlış, yalan söylediler. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğlu derken yalan yanlış söylediler. Eski müşrik Araplar melekler Allah'ın kızlarıdır derken yalan yanlış söylediler.
Cinler Allah'ın oğludur diyenler yalan yanlış söylediler. Dünya üzerinde kim böyle söylemişse hepsi yalan yanlış söyledi. Sübhane, Sübhanallah, Allah tektir, tek. Onun oğlu da, kızı da, hanımı da yok. Hüvel ganiyyü, o zengindir. Kimseye de muhtaç değildir. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onun. Canlı, cansız, akıllı, akılsız ne varsa hepsi onundur. İn indeküm min sultanin bihâzâ. Allah'ın oğlu var derken melekler Allah'ın oğul kızlarıdır. Cinler Allah'ın oğullarıdır. İsa Allah'ın oğludur. Üzeyir Allah'ın oğludur derken ey insanlar, elinizde bir kanıt, bir delil var mı söyleyin. Etekulûne alallâhi mâ lâ ta'lemun. Allah hakkında ancak bilmediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Allah hakkında ancak bilmediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Allah tektir. Kul huvallahu ahad. O Allah tektir. O Allah vahittir. O Allah samettir. O Allah lem yelittir. Onu kimseye dünyaya getirmemiş. Ve lem yulet. Onu kimse dünyaya getirmemiş. Ve lem yekun lehu küfüven ahad. Onun dengi benzeri de yoktur. Etekulûne alallahi mâ lâ ta'lemun. Siz Allah'ın oğlu kızı var derken yalan yanlış şeyler söylüyor, Allah'a iftira ediyorsunuz. Ama unutmayın ki Sure Yunus ayet 69, Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman, İnnellezîne yefterûne alallâhil kezibe lâ yuflihun. Allah'a yalanla iftira edenler asla felaha ermezler. Kim Allah'a yalan söz söylerse, Allah hakkında olur olmaz şeyler söylerse, Allah'ı zayıf güçsüz bilirse, Allah'ı yaratıklara benzetirse, oğullarına kızlarına, kendi oğullarına kızlarına haşa Allah'ı benzetirse, kendi güçlülerine kuvvetlerine Allah'ı benzetirse, meleklere cinlere Allah'ı benzetirse, işte onlar Allah'a iftira etmiş demektir. La yuflihun, felaha ermezler, başarılı olmazlar. Sure Yunus ayet 70. Metaun fid dünya. Dünya hayatının bir metaı. Dünyada onlar var gibi. Bu sözü söyleyenler dünyada güçlü gibi olsunlar. Dünya nedir ki? Dünya çok basit. Sümme ileyna mercihum. Sonra onların dönüşü bize. Sümme nüzîkuhumul azâbe şedîde bimâ kânû yekfurun. Kafir olmalarından dolayı, Allah'a böyle iftira etmelerinden dolayı şiddetli bir azabı tattırırız onlara ve kaybederler hem dünyada hem ahirette.
Sure Yunus ayet 71. Tarihten bir örnek ister misiniz? Ve Allah'a iftira edenlerin kaybettiklerini görmek ister misiniz? Allah'a iftira edenlerin kaybettiklerini görmek ister misiniz? Vetlu aleyhim nebe'e Nuh. Onlara Nuh'un haberini oku. Sure Yunus ayet 71. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir haber veriyor ve o haberi de Muhammed Aleyhisselam o gün ashabına, o günkü dünyaya, o günkü Mekkelilere okuyor ve kıyamete kadar bize de okumuş oluyor. Vetlu aleyhim nebe'e Nuh, onlara Nuh'un haberini oku. İz kâle li kavmi. Şimdi okuyor haberi Muhammed Aleyhisselam. Biz de dinliyoruz. Demişti ki Nuh Aleyhisselam.